Ben de Boran da yanındayız. Sağ ol. Boran, annenle konuşman lazım.
Ne konuşacağım Sıla?
Kadın geldiğinden beri gitmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor, görmüyor musun?
Bu durum başka.
Nasıl başka? Ümmü istemediği bir adamla evlendiriliyor. Bu normal mi?
Usul böyle. Annem bildiğini, gördüğünü söylüyor.
Sen de buna katılıyorsun yani.
Hayır, ama gerçek bu.
Ümmü buraya niye gelmiş biliyor musun Boran? Sadece gidecek yeri olmadığı için değil, bir tek sana güvendiği için.
Biliyorum. Ama sen de şunu unutma. Burada karşı çıktığımız, beğenmediğimiz evlilikler çoluk çocuğuyla ortada kalmasın diye kadınlara bir güvencedir aynı zamanda.
Ümmü'nün yani geçim sorunu mu var Boran? Bunca anın ortasında Ümmü çocuklarıyla.
Sıla, ben Ümmü için demiyorum. Bunu biliyorsun. Ama sistem...
Gel oğlum ağlama.
Ana pes vallahi. Hiç duramıyorsun ha. Elinden gelse kadını bir bardak su vermeden yollayacaksın ha.
Yalan mı? Kocası ölmüş, nikahı kardeşine düşer. Kimse öldürmüyor, canına kıymıyor. Neymiş? İçinden gelmiyormuş.
Ana, taktın mı takıyorsun ha. Yapamaz.
Yok. Önce çocuklarını düşünecek. Ailesinin haysiyetini düşünecek. Doğru olanı yapacak. Kadının aklını çelmeyin.
E iyi madem. Ben de Emir'le evleneyim o zaman.
Bu başka bir durumdur. Evinden kaçacaksın, hırgür çıkacak, düşmanlık olacak.
Bizde evinden kaçan yok da ne oluyor? Hırgür de var maşallah, düşmanlık da.
Onu bunu bilmem. Bu iş büyüyecek. Göreceksiniz. Erkekler birbirine girecek.
Hoş geldiniz Zineb Ağam.
Hoş geldin. Buyur geç otur.
Yalnız konuşalım.
Boran'la aramızda olmasında bir mahsur yoktur.
Niye geldiğimi bilirsin.
Bilirim Zinar Ağa.
Gelinimi almaya geldim.
Ümmü bu eve kendi isteğiyle gelmiştir. Bir sıkıntısı vardır. Dilaver'le evlenmeyi istememektedir.
Olur mu öyle şey? Nerede görülmüş? Cihan'ın ölümünden sonra nikahı kardeşine düşer. Sen bunu benden daha iyi bilirsin abi.
Bilirim. Bilirim de lakin Ümmü bu eve kendi isteğiyle gelmiştir. Ve bizim misafirimizdir. Kendi gitmek istediği zaman gidebilir. Ötesi de bizi ilgilendirmez. Lakin buraya geldiği andan itibaren bizim misafirimizdir. Ve biz de misafirimize git demeyiz.
Nasıl olur öyle şey? Bir ağanın gelini nasıl kaçar?
Ağalığa çabuk alışmışsın Zinar. Lakin misafirimiz gidip gitmeyeceğine ya da ne zaman gideceğine kendisi karar verir. Biz hiç kimseye gel de demedik, git de demeyiz.
Kendisi gidiyorum demeden hiç kimse onu bu evden alamaz Zinar Ağa.
Sen de artık ağasın, bilirsin. Ağalık aynı zamanda zorda kalanın, merhamete muhtaç olanın yanında olmak demektir.
Bana ağalık dersi verme abi. Gelinimi verin, gideyim.
Anne! Dedem bizi almaya mı geldi?
Bilmiyorum oğlum.
Belki bizim burada olduğumuzu bilmiyordur. Yanına gideyim mi?
Ha- hayır hayır. Şimdi olmaz. Şimdi siz uyuyun hadi.
Anne eve gitmeyeceğiz mi?
Biraz burada kalacağız oğlum.
Ne zaman gideceğiz?
Bilmiyorum, hadi hadi. Hadi gidin yatın.
Bilirsiniz ki Dilaver'le evliliği şarttır. Ailemin namusudur. Ben buraya gelinimi almaya geldim abi. Aramızda bir tatsızlık çıkmadan alıp gideyim.
O dediğin tatsızlık çoktan oldu aramızda Zinar Ağa. Ümmü'ye gelince. Kendisi gitmek istediğini beyan edene kadar burada kalacaktır.
Kalmak istediği sürece de hiç kimse alamaz Zinar Ağa.
Ben de.
Evet, sen de Zinar Ağa.
Bunun hesabı sorulacaktır. Elbette ki benim de yapacaklarım vardır. Bunu alıkoyma kabul ediyorum. Sanmayın ki yanınıza kalır. O zaman ne diyeceksiniz bakalım? Bu ailemin namus meselesidir. Gelinimi alıkoyduğunuzu kabul ediyorum.
İç.